Biz röportaj için çıkmıştık da dikkatimizi çekti. Bu standtan ihtiyaç sahibi istediği ürünü sormadan alabilir yazıyor. Bu ne zamandır bu şekilde?
Bu aşağı yukarı ne zamanda beri? 6 Şubat depreminden beri ben bütün pazarlarda devam ediyorum. İhtiyacı olan, gerçekten durum olmayanlar gelip alıyor yani, sormadan alıyor. Tabii biraz utanarak şey yapıyorlar ama biz görmemezlikten geliyoruz. Kendileri alıp gidiyorlar.
Evet, gerçekten çok güzel, çok duygulandım ben de bu Ramazan ayında. Gerçekten çok güzel olmuş. Hani peki suistimal edenler oluyor mu bunu?
Yok yok. Yok yok. Gerçekten durumu olmayanlar, ihtiyacı olanlar alıyorlar. Yani suistimallik bir şey yok. Yine de burada sizin aracınızda da söylüyorum. İşte Kaynaş'ta, Gölyaka'da tezgah açmaktayım. Düzce'de tezgah açmaktayım. İhtiyacı olan gelip sormadan, çekinmeden istediği ürünü buradan alabilir yani.